Arkadaşlar merhabalar. Binance yeni bir etkinlik daha yapıyor. Bu etkinlik aslında çoğumuzu, beni aslında takip edenleri daha çok ilgilendiriyor. Çünkü Tron arkadaşlar, Tron'la bir işlem yapacağız ve mevcut havuzdan da elli bin liralık ödülü de kapma şansımız olacak. Tabii ki arkadaşlar bunda biraz hızlı olmamız gerekiyor. Malum elli bin liralık bir havuz dolduğunda bu etkinlikten faydalanamıyorsunuz. Bunun bilgisini vereyim. Binance T R arkadaşlar, e, Türkiye vatandaşlarına özel hazırlanmış bir borsa. Aynı zamanda global olan Binance'ı da kullanabilirsiniz. Globaldeki Binance hesabınızdan buraya göndereceğiniz herhangi bir kripto parada da herhangi bir ücret, fee ücreti falan kesintisi olmuyor arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim. Şimdi diyor ki bundan önce tabii ki Binance T R'de hesabı olan arkadaşlar da başka arkadaşlarına bu etkinlikten bahsedip kazanma imkanı mevcut. Ama genel ağırlık yeni arkadaşlar katılan arkadaşları içeriyor. Bunun bilgisini vereyim. Çünkü arkadaşını referans linkine Binance T R'ye davet ettiğinde Tron ve Türk Lirası işlem çiftinde işlem yapması durumunda birlikte Tron kazanıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Bunun bilgisini vereyim. Şimdi etkinlik dönemi yirmi beş Aralık'la otuz bir Aralık arkadaşlar. Toplam yani beş günümüz var. Bu beş gün içerisinde ne yapmalıyız? Öncelikle referans bağlantısı ile illaki üye olma zorunluluğu var arkadaşlar. Bu bir. İkincisi kimlik doğrulamanız yapılması gerekiyor. Tamam mı? Üçüncüsü de Tron ve Türk Lirası işlem çiftinde hacim yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer, e, iki yüz liralık hacim yaparsanız kırk lira, beş yüz liralık hacim yaparsanız altmış lira, bin liralık yaparsanız da seksen lira kazanıyorsunuz. Aynı şekilde referansınız da kazanıyor arkadaşlar. İki taraf da kazanıyor. Bilginiz olsun. Yani iki katını siz kazanıyorsunuz, yarısını referansınız kazanıyor. Etkinlik süresince en az üç arkadaşınız, bu da şanslı çekiliş, bu daha bize denk gelmedi ama yapılıyor herhalde. En az üç arkadaşını Binance T R'ye davet eden kişiler de arkadaşlar yirmi şanslı kullanıcı on bin lira Türk değerinde Tron kazanıyor. Bunu da bilgisini vereyim. Ve bu kişilerde iki yüz liralık hacim yapmaları gerekiyor. Neyde? Tron T L işlem çiftinde. Bunu da bilgisini vereyim. Arkadaşlar önemli olan kısım şu. Öncelik esasına göre yapılacak. Yani bir an önce yapmanız gerekiyor. Böyle ayın otuz birine falan geldiğinizde yaptığınızda eğer havuz miktarı tamamlanmışsa, ki Tron olduğu için tamamlanabilir. Onun için acele edin diyorum. Kazanma şansınız olmaz. Ama erkenden giren arkadaşlarımız olursa kazanma imkanı yüksek olur. Aynı zamanda da arkadaşlar yıl sonuna kadar Türk lirası işlem çiftlerinde de emir komisyonları sıfırlanmıştır. Bunun da bilgisini vereyim.
Yani mesela atıyorum Global Binance'da hesabınız varsa gidin buraya aktarın. Burada işlem yapın. Doğrusu bu. Şöyle hemen sisteme girelim. Arkadaşlar üye olduğunuzda zaten şu kısımda bakın doğrulandı K Y K iki diyor. Kimlik onayınızı yapmanız gerekiyor. Ki zaten hani eğer bir borsada e, işlem yapıyorsanız, işlem yaptığınız borsada da hani bir para yatırıyorsanız kimlik doğrulaması yapmanız aslında önemli bir şey. Çünkü yarın bir gün hesabınıza hani başkaları tarafından girildiğinde o hesabın kendinize ait olduğunu gösterebilmeniz için sizden kimlik bilgilerinizi isterler. Tamam, hani mail adresi falan filan değil yani. Kimlik bilgilerinizle bir değişiklik yapılması falan istendiğinde kimlik bilgilerinizle bunu belirtmenizi isterler. Onun için e, şimdi başka hani borsalarda kimlik onayı yapsam mı yapmasam mı belki düşüncesinde olan arkadaşlar olabilir. Anlıyorum, çok rahat, yani bu anlaşılabilir bir şey. Hani riskli mi değil mi falan, bunun tabii ki e, güvencesini veremeyiz. Ama dünyanın en büyük borsası Binance arkadaşlar. Eğer bir kripto parayla ilgileniyorsanız bu borsada da bir hesabınızın olması şart. Eğer şartsa da kimlik onayı da yapmanız gerekiyor. Kimlik onayı e, yapmamanız durumunda bu tip etkinliklerden faydalanamıyorsunuz. Ha, al-sat işlemleri belirli bir limite kadar yapılıyor. Ona bir şey demiyorum ama hesabınızın kimliğini onaylamanız size ait olduğunu gösteren bir e, durumdur arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Burada dediğim gibi hemen hemen her etkinlikte bir işlem çifti ekleniyor, bir kripto para ekleniyor T R Binance'a ve e, ödül dağıtıyor. Yani Binance şu an bu noktada gidiyor. Link'te yaptı, Avalanche'da yaptı, Sweep'te yaptı, S X P'de yaptı. Hani bunlar da hep yaptı. Şimdi aslında hepimizin sevdiği, hepimizin de kullandığı Tron'a geçti arkadaşlar. Tron'u da çoğu arkadaşımızın ben yapacağını düşünüyorum. Bilginiz olsun. Türk lirası paritesine girdiğinizde burada istiyorsanız T L hesabınıza para yatırabilirsiniz. İstiyorsanız elinizdeki Tron'u buradaki hesabınıza gönderebilirsiniz. Ve hacim yaparsanız, ne kadar çok hacim yaparsanız şurada belirttiğim üzere bakın mesela bin liralık hacim yaparsanız seksen lira gibi bir kazanma rakamınız oluyor. Bu da çok güzel. E, elinde Tron varsa at abi buraya. Buradan satışını yap. Ondan sonra atıyorum T L'ye mi dönüştürmek istiyorsun? Tut ya da düştüğünde tekrardan al. Tamam mı? Hani maksat burada seksen lira gibi bir rakam kazanmak. Bilginiz olsun. Güzeldir. Sonuçta Binance T R arkadaşlar Türk borsalarından bile fazla hacmi olan bir şu an borsa durumunda. E, tabii ki Türk lirası çifti olduğu için Türk lirası çiftini Türkler kullanıyor. Yani gidip de yabancılar kullanmıyor. Onun için ona rağmen ciddi anlamda bir hacmi var. Çünkü Binance olduğu için arkadaşlar bilginiz olsun. Kullanın. Dediğim gibi global Binance'ı da kullanıyorsanız eğer oradan hesabınıza bir bakiye göndermeniz durumunda hiçbir şekilde fee ücreti kesmiyor.
Direkt gönderim sağlanıyor. Bunu da bilgisini vereyim. Binance'ı kullanmanızı zaten tavsiye ediyorum. Böyle de etkinlikler varken bunları da kaçırmamanız gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yapacağınız tek işlem kimlik onayınızı doğrulamanız. Binance üzerinden de T R Binance'a üye olabilirsiniz. Bunda da herhangi bir problem yok. Ee, onu da söyleyeyim yani, hani bazen şey söylüyorlar işte ayrı bir hesapla açın. Niye abi ayrı bir hesapla niye açasın? Ondan sonra kendi global Binance'ından T R Binance'a gönderdiğinde işlem ücreti keserse ne olacak? Yani hani bir şeyleri belirtirken e, doğrularını belirtmek gerekiyor. Onun için kendi global e, adresinizden de, giriş yapmış olduğunuz adresten de Binance T R'ye üye olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da bilgisini vereyim. Ondan sonra kimlik onayınızı yaptıktan sonra otomatik olarak arkadaşlar burada belirtilen şekilde hacim yaparsanız ilk katılan öncelik esaslı bu etkinlikten faydalanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.